Merhaba sevgili öğrencilerim. Ben 8. sınıf Türkçe öğretmeni Miray Kubilay. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türkçe kitabının 3. temasında yer alan Gündelik Hayatımızda E-Hastalıklar metnini okuyup etkinliklerini cevaplayacağız. Etkinliklerimize başlamadan önce metni kimin yazdığı hakkında bilgi edinelim. Evet, metnimizi Ali Murat Kırık yazmıştır. 2013 yılından beri Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünde doktor öğretim üyesi olarak görev yapmaktadır. Aynı zamanda köşe yazarıdır. Hazırlık çalışmalarına geçiyoruz arkadaşlar. Hazırlık çalışmalarını evde hazırlayıp arkadaşlarına sunum hazırlayarak onlarla paylaşabilirsiniz. Ama ben örnek olarak yine size kısa cevaplar oluşturacağım. Birinci soruda teknoloji bağımlılığı deyince aklınıza ne geliyor açıklayınız demiş. Arkadaşlar kişinin sürekli ve aşırı şekilde teknolojik aletlerle ilgilenmesi sonucu teknolojinin zararlı yönlerine maruz kalması, sosyal hayatının zarar görmesi aklımıza geliyor. İkinci soruda günde ne kadar zamanınızı cep telefonuyla ya da bilgisayar başında geçiriyorsunuz? Yine bu kişisel bir soru, kişiden kişiye değişecek bir soru. Ama bana göre ikinci soruyu şöyle cevaplayabiliriz. Bu süre sizce ne kadar olmalıdır? Bu süre bence teknolojik aletler ihtiyaç duyulduğu kadar kullanılmalıdır. İhtiyaç dışında kullanıldığı zaman arkadaşlar maalesef ki bağımlılık derecesine geliyor ve insanları kendine bağımlı hale getiriyor teknolojik araç gereçler. Evet, görsellere ve metnin başlığına bakarak metnin içeriğini tahmin ediniz. Aşağıdaki metni önemli gördüğünüz yerleri defterlerinize not alarak okuyunuz. Evet, başlığımız gündelik hayatımızda e-hastalıklar ve bir cep telefonu görüyoruz. Arkadaşlar demek ki teknolojik aletlerin bazı hastalıklara yol açtığını göreceğiz ve bunu okuyacağız metnimizde. Evet, başlıyoruz. İnternet teknolojisinin gelişim göstermesi, akıllı telefon ve tablet kullanımının yaygınlaşmasıyla bireyler teknoloji bağımlısı durumuna gelmişlerdir. Teknoloji bağımlılığı en az madde bağımlılığı kadar tehlike arz edici bir durum olmakla birlikte zamanında tedavi edilmezse bireylerin psikolojik, sosyolojik ve dünyalarını derinden etkileyebilmektedir.
E-hastalıklar olarak ifade edebileceğimiz psikolojik rahatsızlıklar dijital teknoloji ve sosyal medyanın ivme kazanmasıyla had safhaya ulaşmıştır. Dijital bağımlılık başta teknolojik araç ve uygulamaların günlük yaşantımıza olumsuz etkilerini, internet bağımlılığını, cep telefonu bağımlılığını, sosyal medya bağımlılığını ve dijital oyun bağımlılığını içermektedir. Dijital çağın en yaygın e-hastalığı phubbing, İngilizce phone ve snubbing kelimelerinin birleşmesinden türeyen bu hastalık akıllı telefon bağımlılığı olarak da bilinmektedir. Akıllı telefonlarını sürekli elinde tutan kullanıcılar, karşısındakinin söylediklerine odaklanmak yerine telefon ekranlarına dikkatlice bakmakta ve karşısındaki kişiyi önemsememektedir. İşte bu durumda phubbing hastalığı olarak ifade edilmektedir. Phubbing, FOMO yani Fear of Missing Out adı verilen sosyal medya ve dijital ortamlarda olup bitenleri, haberleri, gelişmeleri kaçırma korkusu da phubbing hastalığını tetiklemekte ve bireylerin asosyalleşerek toplumdan kopmasına neden olmaktadır. E-hastalıklar sosyal medya aracılığıyla giderek yaygınlaşmaktadır. Photolurking bu hastalıkların başında gelmektedir. Paylaşım içeriğini kimlerin beğendiğine bakmak ve profillerini görüntüleyip incelemek hem zaman kaybına neden olmakta hem de bağımlılık oluşturmaktadır. İnternetten sürekli hastalık belirtilerini arama ve tedavi yöntemlerini araştırma hastalığına ise siberkondriya adı verilmektedir. Bu hastalığa yakalananlar her bir sağlık problemini internetten araştırmakta ve doktorlara itibar etmemektedirler. Bu durum önlenemez sağlık sorunlarına neden olmakta ve tedavi sürecini zedelemektedir. Keza elektronik uykusuzluk da birçok kullanıcının yakalandığı bir e-hastalıktır. Dinlenme saatleri esnasında bile akıllı telefonuyla, tabletiyle, bilgisayarıyla uğraşan kullanıcılar bu hastalığa yakalanmış demektir. Elektronik uykusuzluk sağlık açısından da büyük sorunları beraberinde getirmekte, sindirim sorunları, kronik yorgunluk ve büyük ağrılara neden olmaktadır. Hayalet titreşim adı verilen fantom vibrasyon da cep telefonlarıyla yaygınlaşan bir e-hastalıktır. Telefonlarının çalmadığını, sürekli titrediğini hisseden kullanıcılar bu hastalığa yakalanmış demektir. E-hastalıklarla baş etmenin en temel yolu akıllı telefon orucudur. Akıllı telefon orucu sosyal medyaya erişimi engelleyeceği için birey sosyalleşmeye daha fazla zaman bulabilmektedir. Elektronik herhangi bir cihazın kullanılmaması ise dijital detoks sağlayacak Böylece birey dinlenerek mola verebilecektir. Keza bilgisayar ve internet kullanımının sınırlandırılması ve farklı saatlere kaydırılması da e-hastalık tedavisinde kullanılan bir diğer yöntemdir. Unutulmamalıdır ki e-hastalık özgüven ve dikkat eksikliği oluşturmaktadır. Özellikle Z kuşağının bireysel gelişimini olumsuz etkilemektedir. Dolayısıyla bu tür hastalıklara yakalanan bireylerin mutlaka tedavi sürecine başlaması gerekmektedir. Evet, yazarımız doktor öğretim üyesi Ali Murat Kırık'tır arkadaşlar ve bizi gerçekten bu e-hastalıklarla ilgili bilgilendirmiştir yazdığı bu metinle. Evet, metinde geçen son paragrafın içerisinde geçen Z kuşağı ne demekmiş? 90'lı yıllarda doğan, hızlı öğrenen ve gelişim gösteren, teknoloji ile iç içe büyüyen çocuklara deniliyormuş çocuklar. Z kuşağı. Evet. Şimdi birinci etkinliğimizden başlıyoruz. Birinci etkinliğimiz bizden anlamı verilen sözcük ve sözcük gruplarını bulmamızı ve boşluklara uygun harfleri yerleştirmemizi istiyor. Zaten çocuklar sözcüklerin cevapları verilmiş. Bu cevaplardan yola çıkarak ve bize verilen harflerden yola çıkarak biz ne yapacağız? Kelimemizi ya da kelime grubumuzu bulmaya çalışacağız. Sunmak, arz etmek demektir. Toplum bilimsel, sosyolojik demektir. İleri evre, had safha demektir. Oluşmak, ortaya çıkmak, meydana çıkmak, türemek demektir. Verileri bir ekran üzerinde elektronik olarak gösteren dijitaldir. Sosyal olmayan asosyaldir. Bunların hepsi metne geçmektedir arkadaşlar. Saygı göstermek, saymak, değer vermek, itibar etmektir. Hafifçe yaralamak, zedelemektir. Aynı biçimde keza demektir. Başka bir şeyin istemine, gücüne veya yardımına bağlı olan, özgürlüğü, özelliği olmayan, tabi, bağımlı anlamına gelmektedir sevgili öğrencilerim. Evet, bunları tabii ki öğrendiğimiz sözcükleri bir sözlük oluşturup, kendinize bir defter oluşturup yazarsanız daha aklınızda kalıcı hale gelecektir. İkinci etkinliğimizde metinle ilgili sorular var. Bu soruları cevaplandıracağız. Gündelik hayatımızda e-hastalıklar metninden hareketle aşağıdaki soruları yanıtlayınız demiştir bizden etkinliğimiz.
Bireyleri teknoloji bağımlısı durumuna getiren etkenler nelerdir açıklayınız. İnternet teknolojisinin gelişim göstermesi, akıllı telefon ve tablet kullanımının yaygınlaşması bireylere teknoloji bağımlısı haline getirdi demiştir metnimizde yazarımız. Evet, dijital bağımlılık neleri içermektedir? Çevrenizde dijital bağımlılığı olan insanlar var mı? Tabii ki bu sizin kişisel düşünceniz olacak. Çevrenizle ilgili, çevrenizdeki insanlarla, insanların yaşadığı teknoloji bağımlılığını arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ama neleri içerdiğini yazacağız tabii, söyleyeceğiz. Teknolojik araç ve uygulamalarının günlük yaşama olumsuz etkileri, internet bağımlılığı, cep telefonu bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığı ve dijital oyun bağımlılığını içermektedir arkadaşlar. Dijital bağımlılık. Evet, dijital çağın en yaygın hastalığı, e-hastalığı nedir? Bu hastalığın sonuçları nelerdir? Phubbing, yani bireyin asosyalleşerek toplumdan kopmasına neden olmaktadır arkadaşlar. Siberkondriya hastalığına yakalananlar neler yapmaktadır açıklayınız. Yazar bunlar hakkında bize tek tek bilgi vermiştir metninde. Evet, siberkondriya her sağlık problemini internetten araştırmak ve doktorlara kesinlikle itibar etmemek demekmiş arkadaşlar. Evet. E-hastalığa yakalanmış kişiler sizce bu hastalıktan nasıl kurtulabilirler? Açıklayınız demiş sorumuz. En başta teknoloji bir ihtiyaç değil, yardım olarak görülmelidir. Hastalıktan kurtulmak için teknolojik araçlardan uzak durulmalıdır. Yani hatta ne demiştir? Teknoloji orucu adı altında nitelemiştir yazarımız. Uzak durmayı. Şimdi 6. sorumuza geçiyoruz. Hayalet titreşim hastalığının belirtileri nelerdir? Çevrenizde bu belirtileri gösteren bir tanıdığınız var mı? Cep telefonu çalmadığı halde çantada, cepte sürekli titreşim hissettiğini düşünüp telefona bakmak hayalet titreşim hastalığıymış arkadaşlar. Evet, yine çevrenizde bu belirtileri gösteren tanıdığınız varsa arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Evet, üçüncü etkinliğimiz yine okuduğumuz metinden çıkarabileceğimiz veya çıkaramayacağımız yargıları içermektedir. Hangileri çıkarılamaz diyor, onları işaretleyeceğiz. Çıkarılamayan yargıları çarpı olarak belirledik. Çıkarılabilen yargıları doğru olarak işaretledik çocuklar. Teknoloji bağımlılığı en az madde bağımlılığı kadar tehlikelidir. Evet, bunu metinden çıkarabiliyoruz.
E-hastalıklar teknoloji ve sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla ortaya çıkmıştır. Tabii ki teknoloji ne kadar ileri safhaya gittiyse, sosyal medya ne kadar yaygınlaştıysa e-hastalıklar da o kadar kendini göstermiştir. E-hastalıklar kolay tedavi edilir mi? Bu metinde geçmiyor. Böyle bir bilgi verilmemiş. O yüzden çarpı koyuyoruz. Çünkü metinden çıkarılmayan bir cümledir. E-hastalıklar en çok gençler yakalanır. Hayır, böyle bir cümlede geçmiyor metnimizde. Akıllı telefon bağımlılığı bireylerin asosyalleşmesine neden olur. Evet, kesinlikle böyle bir yargı çıkarabiliyoruz metnimizde. E-hastalıklarla baş etmek için ailemizden yardım edebiliriz. Kesinlikle bu bilgiye de erişemiyoruz metnimizde arkadaşlar. Uzman kişiler tarafından yardım alabileceğimiz söyleniyor ama ailemizden yardım alabileceğimiz söylenmiyor, değinilmiyor böyle bir şeye. Dördüncü etkinliğimiz gündelik hayatımızda e-hastalıklar metninde koyu ve farklı yazı karakterleri ile yazılmış sözcük ve sözcük gruplarını tespit ediniz. Yazı karakterini bu şekilde kullanmanın amacı ne olabilir? Arkadaşlar, e-hastalıklar, dijital bağımlılık, fobing, siberkondriya, elektronik uykusuzluk, fantom vibrasyon, yazı karakterlerini bu şekilde kullanmanın amacı okuyucunun dikkatini çekmektir. Bu hastalıklara dikkat çekmektir. Bu isimlere dikkat çekmektir yazarımızın amacı. Beşinci etkinlik. Paragraftaki ifadeleri kullanan kişi hangi türde yazılar yazmaktadır? Alttaki boşluğa yazınız demiştir. Benim gazetede bir köşem vardır. Bu köşemde güncel olayları değerlendirir, sıcağı sıcağına okuyucuya anlatırım. Ayrıntıya girip de okuyucumu yormak istemem. Çünkü yarın da sonraki günde karşısında olacağım okuyucumun. Arkadaşlar, bunu yazan bir kişi köşe yazarıdır ve fıkralar yazmıştır. Yazar fıkra yani köşe yazısı türünde yazılar yazmaktadır. Çünkü fıkra gazetede günlük olaylarla ilgili sıcağı sıcağına yazılan yazılardır arkadaşlar. Böyle anlatan bir yazar da köşe yazarıdır. Ve fıkralar yani köşe yazıları yazıyordur. Altıncı etkinliğimizde bir grafik var. Bu grafik kitabımızda renkleri verilmemiştir ama ben sizler için arkadaşlar bunun internette renklerini buldum. Birinci internet erişim imkanı olan haneler mor renkle verilmiştir. Ve 16-74 yaş grubu bireylerde bilgisayar kullanımı bordo renkle verilmiştir. 16-74 yaş grubu bireylerde internet kullanımı ise yeşil renkte verilmiştir.
Ve bu grafik 2007 ile 2016 yılları arasındaki bu değişimleri göstermektedir. İnternet kullanımı, bilgisayar kullanımı ve internet erişim imkanı olan haneleri göstermektedir. Güzel bir etkinlik arkadaşlar. Grafik soruları biliyorsunuz sınavlarda da karşımıza sıkça çıkıyor. Grafik yorumlama. Evet, Hane Halkı Bilişim Teknoloji Kullanım Araştırması 2016'da yapılmış bir grafiktir bu arkadaşlar. Şimdi, evet, grafiğe göre doğru olan bilgilerin başına D, yanlış olan bilgilerin başına Y yazınız demiş. 16-74 yaş grubu bireylerde 2016 yılında internet kullanımı bilgisayar kullanımına göre daha azdır. Şimdi arkadaşlar internet kullanımına ne demiştik? Yeşil demiştik. Bilgisayar kullanımına da bordo demiştik değil mi? İnternet kullanımına göre daha azdır diyor. Tabii ki yanlıştır arkadaşlar. Çünkü daha az değil daha fazla görülmektedir. 16-74 yaş grubu bilgisayar bireylerde bilgisayar kullanımı 2011 yılında %50'nin üzerindedir. Bilgisayar kullanımına bordo demiştik ve hangi yıla bakıyoruz arkadaşlar? 2011 yılına bakıyoruz. %50'nin üzerindedir diyor. 2000 %50, hayır %50'nin üzerinde değil, %50'nin tam altındadır. O yüzden ona da yanlış diyoruz. Grafiğe göre internet erişimi imkanı olan hanelerin oranı son 3 yılda artmıştır. Son 3 yıla bakıyorum. 2014, 2015, 2016. Evet, son 3 yılda gördüğünüz gibi bir artış görünüyor. Mor renkte olan çubuklar artış gösterdiği için bu bilgiye ne diyeceğiz arkadaşlar? Doğru diyeceğiz. Evet. Hemen geçiyorum. 7. etkinlikte öğretmenimizin aşağıdaki e-postayı ailenize gönderdiğinizi hayal ediniz. Okuduğunuz e-postaya göre soruları yanıtlayınız demiştir arkadaşlar. Şimdi bir 8A sınıfı veli grubuna yazılmış bir e-postamız var. Merhaba değerli velilerim. Yeni teknolojiler, özellikle de internet, günlük hayatın vazgeçilmez bir parçası olarak dünyanın birçok yerinde hemen her yaştan insanın hayatında yer almaktadır. Hiç şüphesiz doğru kullanılması halinde hayatı oldukça kolaylaştıran internet, doğru kullanılmadığı takdirde bağımlılık yaratabilir. Söz konusu bağımlılık riskini de yeni teknolojileri hayatın her alanında gören, yeni teknolojilerin yabancısı olmayan çocuklar ve gençler taşımaktadır.
Dolayısıyla gençleri teknoloji bağımlılığından koruma çalışmalarına öncelik verilmelidir. Sizlerden bu konuda daha dikkatli davranmanızı rica ediyorum. İyi günler. Ve gönderiyoruz velilerimize. Birinci soruda diyor ki, e-postanın içeriğinde hangi sorundan bahsedilmiştir? Teknoloji bağımlılığı sorunundan bahsedilmiş. 2'de veliniz e-postadaki bu soruna nasıl bir çözüm bulabilir? Açıklayınız. Bu yine ben kendi fikrimi oluşturdum arkadaşlar. Teknolojik aletlerin kullanmamız konusunda sınırlılık getirebilir. Ve mesela bilgisayar oyun saatini 1 saat olarak belirleyebilir. Bu tabii ki benim fikrim. Herkes de değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Evet, etkinlik 8'de dersi hazırlık bölümünde araştırdığınız konu ile ilgili münazara yapmak için gruplara ayrılınız. Aşağıdaki yargılardan birini seçiniz. Jüri üyelerini belirleyiniz. Grup sözcüsü belirleyiniz. Grubunuzun düşüncelerini aşağıdaki ölçütlere göre diğer gruba karşı savunmaya çalışınız. Yani bir münazara yapınız diyor arkadaşlar etkinliğimizde. Bu münazarada birinci grup teknoloji yararlıdır, ikinci grupta teknoloji zararlıdır şeklinde düşüncelerini dile getirsinler istiyor bu münazarada. Evet, değerlendirme ölçütlerini de yapacağız ve ona göre aldığı puanı yazacağız. Tabii ki bu da siz sevgili öğrencilerimle sınıf ortamında yapacağımız bir etkinlik olacaktır. Dokuzuncu etkinlik, aşağıdaki görseli yorumlayarak görselle ilgili düşünce görüşlerinizi bir paragraf şeklinde yorumlayınız diyor arkadaşlar. Evet, cep telefonunun içinde, ekran içinde hapsolmuş bir kişi ve yine çocuklar teknolojik aletlerde bulunan işaretleri vermiş ve bununla ilgili bir paragraf yazmamız isteniyor. Evet, en güzel şekilde defterlerinize yazacağınıza eminim bu etkinlikleri. Ben tabii yine size yardımcı olması açısından bir paragraf oluşturdum. Örnek olarak bunu kafanızda bir şekil olarak değerlendirebilirsiniz. Görselde bazı teknolojik simgeler, bir cep telefonu ve cep telefonu içinde tutsak olan bir çocuk görüyoruz. Görseldeki çocuk teknoloji bağımlısıdır. Teknolojiye tutsak olmuştur. Beden dilinden, duruşundan bu bağımlılıktan kurtulmak istediğini anlıyoruz. Siz de bu şekilde ne yaparsınız çocuklar? Düşüncelerinizi geliştirebilirsiniz.
Şimdi 10. etkinlikteyiz sevgili öğrencilerim. Cümlenin ögeleriyle ilgili bir etkinliğimizdir. Ve burada sadece bizden özne ve yüklemin altını çizmemizi istiyor etkinlik. Ona göre bulmaya çalışacağız. Şimdi tabii ki bizim temel öğemiz olan yüklem öncelikle bulunması gereken öğedir arkadaşlar. Bireyler teknoloji bağımlısı durumuna gelmişlerdir. Gelmişlerdir yüklem. Gelen kim? Bireyler nedir arkadaşlar? Özne. Dijital bağımlılık, internet bağımlılığını, cep telefonu bağımlılığını içermektedir. Şimdi içermektedir yine yüklem. İçeren ne? Dijital bağımlılık. Dijital bağımlılık burada çocuklar nedir? Öznedir. Ne yapıyorduk? Yapan kim? Yapan ne sorularını sorarak özneyi, yüklemi bulmaya çalışıyorduk. Dinlenme saatleri esnasında bile akıllı telefon ile uğraşırlar. Uğraşırlar burada yüklem. Uğraşan kim? Onlar çocuklar. Burada ne vardır? Gizli. Şöyle yazıyorum arkadaşlarım. Gizli özne vardır. Evet ve kapatıyoruz parantezimizi. Evet. Şimdi birçok kullanıcının yakalandığı bir e-hastalıktır elektronik uykusuzluk. Şimdi karşımıza devrik bir cümle geldi. Devrik cümlemizin yüklemi birçok kullanıcının yakalandığı bir e-hastalıktır. Yüklem neden? Çünkü arkadaşlar bu bir tamlamadır. Ayıramayız birbirinden. Peki soruyorum yükleme. Birçok kullanıcının yakalandığı bir e-hastalık olan ne? Elektronik uykusuzluktur. Bu da cümlemin öznesidir. Yani bu cümle sadece özne ve yüklemden oluşmuştur. Böyle sorularda karşımıza sıkça çıkar. Akıllı telefonlarını sürekli elinde tutan kullanıcılar karşısındaki kişiyi önemsememektedir. Şimdi önemsememektedirler. Yüklem, önemsemeyenler kimler? Akıllı telefonlarını sürekli elinde tutan kullanıcılar. Arkadaşlar bunlar da nedir? Öznedir. Evet. Bu şekilde özne ve yüklemi buluyoruz. Evet, gelecek dersi hazırlığımızda Hulusi Behçet, Gazi Yaşargil, Afet İnan, Oktay Sinanoğlu ve Sabiha Gökçen hakkında araştırma yapmamız isteniliyor. En güzel şekilde araştırmalarınızı yapacağınıza inanıyorum. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın. Bir başka konu anlatımda görüşmek üzere.